Ne kadar temiz ya.
Muhteşem.
Şırıl şırıl şırıl. Acayip bir akış yani. Değil mi?
Olay.
Az, az Buraya katılan az seslerden biri bu.
Olay. Bu şarkı böyle söyleniyor.
Aynen öyle.
Zor
Böyle.
Özellikle finalde evet.
zor
Of.
Ay ben yine neden dönmedim?
Sibel neden?
Bilmiyorum ki ya. Yani başta böyle bir tuhaflık.
Olsun boş ver. Herkese dönülmez zaten Sibel, dönme.
Bence de. Bence ama gerçekten çok iyiydi özellikle finali.
Seni bir tanıyalım.
İsmim Yağmur. <laughs> İstanbul'dan geldim. yirmi bir yaşındayım.
Maşallah.
Yağmur, Ne kadar güzelsin.
Çok heyecanlandım.
Çok güzel
Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Siz çok güzelsiniz.
Duruşun, saçların, vücut dilin. Bayıldım sana. Yani bir kadın olarak sana bayıldım şu an.
Ben de size bayılıyorum.
Gökhan, Hakan ya.
Biz bittik şu an. Biz doğrandık şu an. Bitti değil mi?
Evet, şu an biz bayağı
Yani.
Şu anda evet arada takılan...
Hala titriyorum.
Var mı şansımız?
Kadınlar kadınları desteklemeli bence.
Var mı?
Hey işte bu çok önemli bir şeydi hadise.
Bence bu-
Ve hatta ve hatta bence erkek, Erkekler de kadınları desteklemeli.
Ve hatta ne?
İşte bu. Bravo Hakan.
<laughs> Nereye çekiyor konuyu?
O yüzden
Ee, Yağmur, bu şarkı
Çok güzel.
inanılmaz zor bir şarkı.
Hakikaten öyle.
Ve bir Türk olarak bu şarkıyı bu şekilde hissedebilmek kolay değil. Neden kolay değil? Yanlış anlamayın. Dilden dolayı. Bir de bu şarkı çok soul istediği için, hani çok böyle içten, hani yaşayarak bu şarkıyı söylemen gerektiği için bu yüzden şoktayım. Ee, inanılmaz bir, performanstı.
Çok sevdiğim bir şarkı.
Yani yaptığın bütün o nüanslar, şoktayım ben şu an.
Aslında çok heyecanlandım. Yani provada çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ama aşırı heyecan.
Bu heyecanlanmış halimiz.
Hele siz dönünce titremeye başladım. Bir an böyle bırakıp falan <laughs> gidecektim yani.
Bir şey söyleyeceğim. Biliyorum çok yakışıklı. Biliyorum çok eğlenceli bu tarafta.
O taraf da çok yakışıklı.
İki tarafta da kalite var. İki tarafta da her şey var. Her şey var. Biliyorum ama ben bir kadın olarak sana destek çıkmak istiyorsam sen de bir kadın olarak bana destek çık lütfen.
Ama siz de çok güzelsiniz ya. Gerçekten şu an.
Çok isterim. Çok istiyorum ya. Seni bu şekilde anlayabilen tek jüri üyesi benim.
Gökhan nasıl bakıyor?
Benim. Ve, ve bir şey daha söyleyeceğim. Bundan da çok eminim.
Beni seçmezsen Allah'ıma kitabıma.
Beni diyelim seçmedin. Sonra pişman olacaksın. Başka bir şey değil.
Oba.
O kadar eminim. O Kadar emin. Bak ben böyle çok iddialı konuşmam.
Açtı.
Çok eminim ama.
Oo.
Çok eminim. Karar senin.
Oh be.
Bir şey söyleyeceğim.
Topu attı.
Ben ben katılabilirim takımına istersen.
Murat buyur. Buyur.
Dinliyorum.
Yani beni de tehdit edecek misin diye korkuyorum ya.
Sizi dinliyorum.
Korktun mu benden?
Konuşacak bir şey.
Vallahi korktum bugün. Hadise çok fena.
On fire.
Acayip yanıyor ya. Ateşi açtı yani.
Ey Murat, ne olacak şimdi?
Ben şöyle şöyle hissettim.
Ben şimdi...
Gökhan lafını kestim kardeşim.
Hayır yok, aynı anda <laughs> çarpmıştık olsun.
Aynı anda girdim. Böyle caz barlara gidersiniz ya böyle hani gitmişsinizdir hepimiz biliyoruz.
Puslu.
Yani hep puslu böyle bir ortam.
Puslu ortam baş başa mı?
Kurt puslu havayı sever mi?
Acı.
Pardon, özür dilerim. Kusura bakma kardeşim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Biz birbirimizi anladık.
Ambiyansı şaşırttın.
Biliyorsun.
Limonu, limonu sıktım şu anda. Limonu sıktım, bir daha kurtarmaya çalışıyorum.
Gerçekten çok profesyonel böyle e, bir caz şarkısı dinliyormuş gibi bir, e, bir ses duydum yani arkam dönükken. Önü dönünce de gerçekten sahneye de çok yakıştığınızı fark ettim. Çok da güzelsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah sayemize başlasın. E, enerjiniz de güzel.
İnşallah.
Ne oldu ya bir anda?
E, enerjiniz de güzel.
Oo.
Hayır, onu söylemezse olmazdı yani.
Hoş geldin yeni Murat. Murat pırıl pırıl bir kızımız. Allah sahibine başlasın.
Çok Allah sahibine başlasın.
Niye bu? Allah Allah.
Enerjisi de çok iyi. Değil mi Gökhan?
Ya kesinlikle ben yalnız
Vay be.
Yani sonuçta bu bir müzik yarışması Acun.
Bak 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 bak. İyi, altı yıl sonra anladın iyi.
Yok.
Oo!
inanılmaz ya.
Şöyle söyleyeyim.
Ya öldüm burada ya.
<clears throat> Gerçekten çok...
Yeter.
Aslında bir ortak noktamız var. Siz de Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunsunuz sanırım.
Evet.
Ben de Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunum. Hocalarınız e, size selam söyledi hatta.
Süper. Şey, Erenköy, Sahra Ceviz.
Birkaç kişi. E, ben oradan mezun değilim ama oradan ortak nokta bulmaya çalıştım yani.
Fark etmez, aynı. Evet, süper, süper, süper.
Evet.
E, o zaman sen enstrüman da çalıyorsun.
Bu önemli bir nokta.
Evet, piyano, yan flüt çalıyorum ama şu anda üniversitede e, ses bölümündeyim, şan bölümündeyim.
Hangi üniversite?
Kocaeli Üniversitesi.
Süper. Belli oluyor yani işte ses.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, yan flüt falan
Maşallah.
Eğitimli ses.
ağlar yani yan flüt.
Yemin ederim.
Çok fena.
Peki son sözü Gökhan'a verelim, sonra soralım.
Ben Türkiye'de böyle blues veya soul bu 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 kadar güzel söyleyen insan duyduğum zaman çok Hoş, çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok e, zor, bir de çok bizim kültürümüz
Zor bir yani performans.
Tabii, aynen.
değil bir kere. E, ve gırtlak ve bütün o...
İşte bu bir yetenek yani. Bunu hani
Evet.
Peki Türkçe söylüyor musunuz?
sadece okulla birlikte öğrenemez.
Ben de onu şimdi sormak istedim. Bizim kültürümüzden, yani bizden bir şeyler de mutlaka söylüyordur zaten.
Siyah bir müzik yani o baş aslında.
Vardır, biliyordur, biliyordur.
Çok siyah bir müzik yani.
Mutlaka söylüyordur ama neler mesela?
Güzel bir kombinasyonlar olabilir.
Evet.
Ee, Sizin tarzınızda bile deniyorum bazen.
Tabii ki, tabii ki.
Yani ileride belki hani kiminle çalışacağım şu an bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Belki seslendirmek isterim hani ufak bir şey.
Peki.
Ne güzel.
Yağmur, karar vermen lazım.
Evet.
Düşünüyorsun. Önce sebebi, sonra kimi seçiyorsun?